Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefonunuzda olması gereken 3 uygulamayı göstereceğim. Birinci uygulamamızın adı Snapchat. İstediğiniz gibi kendinize göre çekebilirsiniz. İkincisi DJ. Bunda da DJ'lik yapabilirsiniz. Bir DJ'de olan her şey var bunda. Gördüğünüz gibi her şey mevcuttur. Ve üçüncü son uygulamamız, o da Shareit'tir. Şerit bildiğiniz gibi dosya aktarmaya yarıyor. Saniyeler içinde. Bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.